Aslı burada. Kayahan burada. Aslı ne oldu? Tövbe bismillah. Aslı kalk kız. Şöyle bir dolaş.
Ben de bir yürüyeyim.
Ne oldu bir anda? Fikir mi değiştirdin? Şöyle doğru yürü, geri gel. Aha.
Aşkım bak. Bana bak.
Tövbe bismillah. Haftaya güzel başladık. Kız ne oldu?
Ben özüme döndüm Seda Hanım.
Baktın öbür türlü işe yaramıyor.
İşe yaramıyor yani. Birkaç gündür kendimi düzeltiyorum, onlara saygıyla gidiyorum. Ama hiçbir şekilde geri dönüş alamıyorum. Ben buyum çünkü kimse için kendimden de vazgeçemem. Bir karşılığını da alamadım zaten.
Öyle ya, Kayahan seni böyle tanıdı, böyle sevdi.
Beni böyle tanıdı, böyle sevdi, böyle beğendi.
Nasıl tanıdıysanız öyle.
Böyle de savunacak o zaman ailesine karşı.
Kimseyi değiştirmeye çalışmayın. Sonra değişen siz oluyorsunuz. Tabii hiçbir şey değişmez. Sen benim sultan, o güzel yüzlü sultan, Aslı'ya git bak dudağını şişittir. Bak surata bak bak.
Abla.
Kapama kapama. Ne o şimdi, ne oldu?
Ya abla onunla bir alakası yok. Zaten herkes de var yani.
Ağza bak ağza, ağza bak bak.
Bana özeniyorlar.
Nazar da şişirtmiş. Demin dikkat etmediniz.
Özenmedim.
O da böyle olmuş. Ördek gibi geziyorlar. Efendim konumuz estetik. Kurban olduğum ya Rabbim. <laughs> Neticede beni geçen insanlar çıktı. <laughs> Yarın Şadıman'ı alıyorum, bütün dudaklarını şişirttiriyorum. Şadıman'ım benim. Ondan sonra da diyoruz ki Şadıman buraları da doldurtur. Buralarını da şişirttiriyorum. Şuralara dolgu koydurtturuyorum sana. Bambaşka bir Şadıman olarak oturtturuyorum oraya.
Yok Seda Hanım yok, kurban olayım. Ben bu halimde memnunum. Teşekkür ederim. Bir şey söyleyeceğim. Yani bunlar dudaklarını dolduruyorlar.
Ha.
Bence şahtı şahbaz oldular.
Yo, çok da güzel oldu.
Bu ne ya?
Yakıştı. Sevdiğime yakışıyor.
Kızım Allah aşkına senin güzelliğin sana yetiyordu. Ne gerek?
Hayır, hayır, hayır. Parayı nerede buldu parayı?
Keyfim öyle istedi.
Bilmem nereden buluyorlar. Bazı kesim, evet bazı kesim ekmek bulamıyor.
Kaynanası Ayşe Hanım haklı.
Bunlar dudak dolduruyor.
Bunlar koca batıran bunlar.
Babamın canı sağ olsun.
Babamın canı sağ olsun. Bir de Seda abla, ben özensem size özenirim yani. Niye insanlara özeneyim ki? Çok güzel bir kadınsınız.
Aa, teşekkür ederim. Yo, Aslı'ya da özenebilirsin. Ama Aslı'dan sonra bunları yaptınız ikiniz de. Nazar da sen de. Burada kaç aydır oturuyorsunuz.
Şimdi kötü örnek oluyormuşum gibi lanse edilmesini istemem yani. Demek ki beğeniyorlar ki özeniyorlar.
Beğenilmeyecek gibi değilsin canım.
Sağ ol Seda.
4,5 G ile eyvah eyvah. Aslı'nın görümcesi Kayahan'ın ablasına bağlanıyoruz 4,5 G ile.
Tansiyonum düştü.
Buraya gelecekti bugün, neden gelemedi soralım. Gamze'ydi değil mi ablanın adı?
Oo.
Gamzeciğim.
Efendim Seda Hanım, iyi yayınlar, günaydın.
Merhaba hayatım. Merhaba, nasılsın Gamze?
İyiyim Seda Hanım. Oraya gelecektim, gelemedim. Hafta sonu annem hastalandı. Bütün gün hafta sonu oradaydık.
Geçmiş olsun canım benim. Gelin adayın Aslı.
Teşekkür ederim Seda Hanım.
Gelin adayın Aslı karşında, Kayahan karşında. Aslı bugün dedi ki, ne oldu dedim, hani değiştirmiştin kılığını kıyafetini. Baktım ki işe yaramıyor, özüme döndüm dedi.
Kırmızı başlıklı kız gibi olmuş. Kendine bir tane gargamel bulsun. Kardeşimi bıraksın.
Ben kendime Şirin Baba buldum.
Kırmızı başlığını tak Aslı. Tak, güzel duruyordu kız.
Sizi görmemek için kapatayım şöyle önümü.
Şöyle arkaya it. Güzel. Gargamel mi bulsun kendine?
Evet, kendine gargamel bulsun.
Ablan söylüyor oğlum.
Kardeşimi bıraksın. Kardeşimin yakasından düşsün.
Siz kırmızı başlıklı kızın önüne, kırmızı başlıklı kızın önüne çıkan kurt musunuz?
Sevimsiz kadın.
Kurt gibi bizim ilişkimize dadanıyorsunuz. Saçlarınızın önünde kırmızı galiba sizin yani. Beni neden yadırgadınız bu kadar?
Olabilir, o seni alakadar etmez.
Dudaklarınız küçükmüş, evet. Bu yüzden dudaklarıma bu kadar takmış olabilirsiniz. Görüyorsunuz benden örnek alıyorlar. Size de bir yani yardımcı olabiliriz isterseniz.
Senin gibi her yerim estetik değil en azından. Neyse koyuz yani.
Konumuz estetik mi Aslı?
Kardeşimi tuzağa düşürdün. Ne biçim insansın sen?
Sor bakalım.
Tuzağa düşürdüm.
Kardeşimin kazandığı paralar senin silikonlarına yetmez.
Aşkım.
Koymuş artık silikon, para vermeyiz ya. Yaptırmış artık.
Niye elimi tutmuyorsun? Ablanı görünce elimi falan da bıraktın.
İki arada bir derede kaldım abla yani böyle.
O sadece ablasını görünce değil, bence senin kıyafetine de biraz bozuldu gibi.
Trip atıyor gibi bana, evet.
Bence bozuldu gibi Aslı.
Evet, sinirli görünüyor.
İki gün değişiyor, iki gün sonra yine aynı özüne dönüyor. Görüyorsun değil mi?
Sevdiğin kadını gör işte.
Ama sen beni böyle gördün.
Bir de bunu seviyorsun.
Bunu derken. Beni böyle gördün, böyle tanıdın.
Ama hayatım ailemi ikna edebilmem için biraz daha dikkatli giyinmen lazım. Sen yine dudakta kırmızı ruj, elbise, etek.
Buna mı üzgün?
Gamzeciğim, şimdi
Efendim Seda Hanım.
birkaç gündür burada, kardeşin de Aslı da buradalar. Aile arasında geçen konuşmaları, çok özel olmayanları bize aktarabilir misin? Ne düşünüyorlar bu evliliğe giden ilişkiyle ilgili?
Seda Hanım zaten annem hasta ama hiç kimse onaylamıyor. Kaya'nın zaten kuzenleri, annemiz, babamız hiç kimse onaylamıyor. İstemiyorlar. Buna ben de dahilim yani istemiyoruz.
Ben istiyorum.
Yani böyle bir kızı nasıl isteriz? Nasıl ailemize gelin diye tanıtırız?
Böyle bir kızı derken ne var yani Aslı'da? Beğenmediğiniz nedir? Ailenin düşüncesi nedir?
Ne oluyor?
Ya abla şimdi ben ne annemi ne ablamı ne kuzenimi yani ailemi bir kenara atmak da istemem.
Her şeyi offside.
Ama sevdiğimden de vazgeçmem.
Tabii ki. Ama işin zor Kayahan.
Ortasında kaldım ikisinde yani.
Aslı, Aslı sana bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki sorabilirsin.
Gerçekten Kayahan'ı seviyor musun?
Ben ona aşığım.
Sevgi fedakarlık ister. Senden ufacık bir şey isteyeceğim.
Dinliyorum.
Kardeşimin elini bırak. Kardeşim o fedakarlığı bize yap. Kardeşimin elini bırak. Kardeşim bize dönsün.
Fedakarlık olarak adlandırdığınız şey tam olarak bu mu?
Aşkından vazgeç diyor yani.
Bu ufacık bir fedakarlık sizin için olabilir, benim için değil yani, kusura bakmayın. Ben onun olmadığı bir yerde
Seviyorsun ya normalde kardeşimi.
aşığım diyorum, aşığım. Aşk öyle bir şey değil ki. Ben onu bir saat göremediğimde her yerde onu arıyorum. O da öyle. Ben onun sesini duyamadığımda, ben onun hayranım ona. Nasıl hayran olduğumu keman çalarken, onu izlerken gözlerimle göremediniz mi gerçekten?
Ama sana böyle giyinme dedim ben. Elim ayağım esiyor ya.
Evet, şimdi aileye karşı biraz eksiye düştü Kayahan. Ne oldu Demet? Sen Aslı'yı tutuyordun ama bugün biraz
Aslı beni bugün şok etti. Ya Aslı, yani seni tutarken hani düzeldin diye düşünürken şu anki giydiğin elbise ve ruj inanılmaz şekilde, hani biraz daha sabretseydin bari seni kabullenince biraz yavaş yavaş devam ettirseydin keşke bu kıyafetlerine falan en azından.
böyle seviyor kendini ama o. Ben öyle devam edemeyeceğini biliyordum, biliyor musun?
Ya abla iki telefon geldi diye yani inatına mı yapıyor bilmiyorum yani.
Ben Aslı'nın, bakın şimdi bir şey söyleyeceğim. Aslı buraya geldiğinde dürüstçe söyledi. Yaptırdığı estetikleri bile saydı.
Ve seviyorum dedi. Doğru mudur?
Evet Seda Hanım, seviyorum.
Geldiğinde bunu söyledi.
Ama ben de dedim ki biraz dikkatli ol yani giyiminde.
Şimdi ama 3 gün işte o kalıba girdi. O kalıbın kızı değil ki o. Değil yani, yapamadı ve niye bunu yapıyorum ki dedi sonra. Duramazdı. Ben biliyordum yani bir yerde çatlak verecek. Anlıyordum. Efendim Şükran.
Kayahan, bir şey sormak istiyorum. Aslı'yı gerçekten seviyor musun?
Tabii ki de. Ölene kadar.
Ben o sevgiyi verdiğinizi hiç sıcak bulmuyorum o sevgiyi, o aşkla
Sonsuz bir sevgim var ona karşı.
Kimde görmüyorsun?
bakışı Kayahan'da asla görmüyorum.
Kayahan bugün bozuk bozuk. Suratından anlamadınız mı?
Canım sıkkın abla ya.
Ne oldu Şadım Hanım? Niye üzüldün bebeğim sen?
Evet geliyor.
Ben de inanmıyorum Seda Hanım. Çünkü ben Kayahan'ın daha kendine, onu da şey yapmıyorum ama daha uygun, daha aileye uyan böyle bir genç kız olmasını istiyorum. Yani uyumsuzlar Seda Hanım. Ben böyle biliyorsunuz çok yaşadım bu günleri. Onun için Kayahan'a çok üzülüyorum.
Kayahan'ın kuzeni Tuğba hattımızda. Gamze de duruyor zaten, izliyor. Tuğba merhaba.
Seda Hanımcığım iyi yayınlar, nasılsınız?
Hayda.
Teşekkürler hayatım. Aslı bugün aldığı kararla ben özüme döndüm. Beni kabul eden böyle etsin. Zaten Kayahan beni böyle tanıdı. Ben niye değişiyorum ki dedi. Böyle de seviyor kendini zaten. Sen ne diyorsun Tuğba?
Seda Hanımcığım hiç bize yakışıyor mu bu kıyafetler?
Geldi.
Siz taraf olmak istemiyorsunuz farkındayım ama hiç yakışıyor mu?
Ama senin kuzenin onu öyle tanımış, sevmiş.
Benim kuzenim onu öyle tanımış sevmiş olamaz. Yani imkansız, yani yan yana birisi bir yakıştırabilen birisi varsa bana bir söylesin.
Ya ben artık çok sıkıldım bak. Bir kalk ya, bir kalk ya. Bir bak. Bak yan yana ne kadar yakışıyoruz bak. Hiç de yakışmıyor sesleri. Bana bakacaksın, gözüme bakacaksın. İnsanlar aşkına, sevgine inanmıyor.
Ama sana dedim böyle giyme dedim sana ya.
Ya kıyafetle mi oluyor ya bu tarz şeyler?
Allahu Ekber ya.
Kıyafetle mi her şeyi yargılıyorsunuz? Sıkıldım ya, kuzeninmiş, ablanmış, bilmem neymiş. Kıyafetime göre karakterimi yargılıyorsunuz, insanlığımı yargılıyorsunuz. Yakışmıyor da yakışmıyor. Size bu tavırlar çok mu yakışıyor? Bu tavrınız çok mu yakışıyor? Ben Kayahan'ı seviyorum, ona aşığım, onunla hayallerim var, evlenmek istiyorum.
Aileme seni nasıl kabul ettireceğim sen? Nasıl kabul ettireceğim?
Hemen pes mi ediyorsun? Bunun için mi buradayız? Hani aşkımızı bütün Türkiye'ye kanıtlamak için gelmiştik. Hemen elimi bırakıyorsun ya, ablan arıyor, kuzenin arıyor.
Ama ikinizin ortasında kaldım ben.
Birazcık beni de savun ya, bak aşkına inanmıyorlar.
Savundum seni ama yine gittin açık saçık giyindin.
Ne savundun seni?
Dudağındaki ruja bak ya.
Bak şimdiden Kayahan sana diyor ki bu kıyafetleri giyme diyor.
İşte insan özünde neyse öyle olur.
Dudağımdaki ruj için benden vazgeçecek.
Defalarca uyardım seni ya.
Uyardı çocuk seni, kaç defa uyardı. Biz daha uyardık.
Kırmızı ruj süren pazara gidemiyor mu ya?
Daha ne kadar uyaracağız ben bilmiyorum.
Aşık da mı olamıyor?
Adamı imandan çıkarıyorsunuz ha.
İstemiyoruz seni güzelim. Çık git. İstemiyoruz.
Ya ben çıkıp gitmeyeceğim de yani sağ olun başardınız elimi bıraktırmayı. Daha
Evet başardık.
Ama sen böyle giyinerek onları konuşturuyorsun ya.
İstemiyoruz.
Anladın mı hayatım?
ağızlarını kapamak senin elinde ama. Elimi bırakıyorsun sen.
Bizim ağzımızı kapatamaz.
Tercihin bu.
Ağzımızı kapatamaz bizim.
Gamze ne diyorsun? Duyamıyorum tatlım.
Ben de çeki düz...
Bir daha söyle.
Seda Hanım bizim ağzımızı zaten kapatamaz. Kendine çeki düzen vermemiş. İnsan özü neyse şeyine dönüyor böyle işte.
Ama terbiyesiz değil. Mini olmuyor ya. Bir şunu algılayın artık yeter. Kıyafetime göre beni yargılıyorsunuz. Ben size karşı devamlı saygılı oldum. Hiçbir şekilde terbiyemi bozmadım. Bugün kırmızı giydim, bugün etek giydim diye bana terbiyemezsiniz siz.
Şimdi hayatım ailemin huyunu biliyorsun.
Sağ ol.
Terbiye İstemiyoruz seni. İstemiyoruz, anlamıyor musun?
Anlamıyorum, anlamayacağım.
Sen bizim ailemize yakışamazsın. Sen nasıl bir elini, kayağın eline tutup da dışarıya çıkacaksın bizim memleketimizde?
Vallahi biz her yerde el ele geziyoruz. Bizi gören insanlar bizimle fotoğraf çekiliyor.
Utanmaz.
Çok yakışıyorsunuz. Kardeşim bu kıza sahip çık diyor. Ama çok güzel sahip çıkıyorsun bana.
Orada gezebilirsin.
Sağ ol.
Ay çocuğun kemiklerini kırdı.
Orada gezebilirsin ama bizim memleketimizde gezemezsin.
Omuzumu kırdım.
Ay.
Bizim ailemize yakışamazsın sen.